Çıkar üzerindeki değerli eşyaları. Saati de çıkar. Saat değerli, anısı var. Kayışı da biraz eski eğer geri verecekseniz çıkarttırmayın bana. Çıkar kardeşim. Yap üst aramasını. Kaldır kolları. Çok kıymetli onu ona alayım. Saadet'i geri alabiliyor muyum? Allah kurtarsın. Eyvallah. Ne yapıyoruz? Mahkumu Cevbeli'ye sevk edelim. Allah kurtarsın Allah ağalar. Akgün Gökalp Taşkın. Dayı nasıl kalktın öyle ya sen? İsmimiz... ...den önce mi geliyor namımız zindanlara? Sen Selçuk Taşkın'ın oğlu değil misin? Delikanlıya yatağı hazırlayın. Temiz yastık yorgan falan getir. Hadi. ケレキョウケレキョウ。 Biz şafak sayarken sebebimiz ayağımıza düşmüş. Cezamı yatıp çıkacağım Cemal Aga. Kaza bela aramaya gelmedim buraya. Her gün ezeceğim oğlum seni. Yalvaracaksın abi çekeceksin. Sal beni sal. Ne baban kaldı ne namı. Bak tek tabancasın burada. O arkasına saklandığın savcı da yok. Bu gece iyi dinlen. Yarın seni koğuşa çağırıp paspas yaptıracağım. Altına mı işeceksin lan korkudan, ha? Babası muhbir kansız. Ulan sen! Bıçak diyorsun. Bileğine güvenmiyorsun. Tamam gel o da olur gel. Gel. Ayrılın ayrılın. Çıkın dışarıya. Sen babamın adını ağzına alacak son adamsın lan. Duydun mu beni? Daha büyük günün hakkın yok. Daha çok selamlaşacağız biz senin. Buyur gel buradayız bekliyoruz. Daha seninle çok görüşeceğiz. Gel Hakkün gel Gökhan. sen gel. Ben buralardayım ya. Al bakalım delikanlı. Al al. Al. Sağ olayım.